Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Apple cihazlarda yani iPhone, iPad ve iPod gibi cihazlarda etkinleştirme kilidinden bahsedeceğiz. Bunu nasıl kaldırırsınız bunu anlatmaya çalışacağım size. Birden çok yöntem var. İkisinden de bahsetmeye çalışacağım. En başarılı olabileceğiniz iki yöntem var zaten. Onların ikisini de dediğim gibi söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu Apple cihazların, hani saydım ya size iPhone'dur, iPad'dir vesaire. Bunların en büyük belası bu etkinleştirme kilididir. Bazen insanlar kendisi yanlışlıkla bu etkinleştirme kilidine sokabiliyorlar. İşte iPhone'da iCloud vesaire olayları var ya, onu kurcalarken falan yapabiliyorlar. Bazen satın aldıkları cihazlarda bu geliyor. Çünkü çok fazla hakim olmadan bu tarz cihazları satın alıyorlar. Aldıktan sonra böyle bir şeyle karşılaşıyorlar. Şöyle bir şey zannediyor insanlar. Ya ben bu telefonu formatlarım, bu gider. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Bu çok bela bir şeydir. Bunu çözmek epey de zordur ama ben size bugün en kolay yollarını göstereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Resmi yöntemle başlayacağız. Sonra da uygulama kullanarak nasıl yapacaksınız ondan bahsedeceğim. Şöyle bir durum var. Böyle etkinleştirme kilidine girmiş bir cihazı açma şansınız yok. Yani burada kalır. İlerleyemezsiniz. İlerleyemediğiniz zaman da bu telefonu atıyorum işte aramalar için, mesaj için vesaire ya da müzik dinlemek için bile kullanamazsınız. Çünkü aktifleşmediği zaman biliyorsunuz böyle iPhone cihazlar çalışır bir duruma geçmiyorlar. Şimdi arkadaşlar bilgisayara geçelim. Öncelikle size resmi yöntemden bahsedeceğim. Bunun kullanışlılığından vesaire konuşacağız. İşte dezavantajlarından falan konuşacağız. Size uygunsa ilk başta oradan devam edeceksiniz. Çünkü zaten dediğim gibi resmi yöntem. Geçelim bilgisayara. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz web sitesi zaten Apple'ın kendi web sitesi. Yani Apple'a mesela arattırdığın zaman etkinleştirme kilidini kaldırma vesaire diye işte Google'da vesaire. O zaman karşınıza çıkacak site bu oluyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada size bazı şeyler söylüyor. Mesela diyor ki aygıtın sahibi olmanız lazım diyor. E onu nasıl anlıyor derseniz sizden fatura falan istiyor, aklınızda bulunsun. En önemli kısımlardan birisi bu. İkinci el falan cihaz alırken özellikle bu tip olayları düşünerek alın derim. Şimdi arkadaşlar aygıttaki veriler silinir diyor. Burada kalan bir adam bunu çok önemsemeyecektir, onu söyleyeyim. Ama şu kısım bayağı bir kişinin elini kolunu bağlar. E-mail numarası, seri numarası vesaire öyle şeyler isteyecek sizden. Şu anda bunların bilgisini veriyor. Kayıp modunda olmamalıdır. Yönetici parolası kaldırılamaz dediği de şey işte mesela sizin şirketiniz tarafından size verilen bir cihaz vesaire ise onlar da tabii ki işlem yapmıyor. Bunları kabul ediyorsanız bakın burada kullanım şartlarını falan size sunuyor. Yani cihazın sahibi siz olmanız lazım. Olayın özeti burada bu. Sürdür diyoruz. Şimdi sahibi olmanız lazım derken şöyle anlamayın. Ne abi ben bunu parayla satın aldım, ikinci el aldım vesaire ama işte adam sana fatura sahibi olarak bakıyor. Yani onun sahibi sen olman lazım diyor. Burada e-posta adresini, cihazın seri numarasını vesaire giriyorsun. Sonra senden yine belgeler isteniyor. Bu belgeleri de sağlıyorsun. Ondan sonra Apple kabul ederse cihazını sıfırlayarak açıyor. Yani onların elinde bu kilit. Yani şifrenin bir tarafı o tarafta. Onlar isterse açıyor, istemezse açmıyor.
Çok çok başarılı olunan bir yöntem değil, onu söyleyeyim. Ama işte bir umuttur, bir denersiniz. Şimdi arkadaşlar resmi yöntemin avantajını, dezavantajını falan konuştuk. O bir geride kaldı. Biz geçelim ikinci yöntemimize. Bu da yazılım yöntemi. Kullanacağımız yazılım Tenorshare'in for you Key yazılımı. Bunun tek dezavantajı ücretli olması. Onun dışında mesela Apple kimliğinizi falan istemiyor. Yani parola vesaire bir şey girmenize gerek yok. Çok basit kullanım var. Birkaç tıklamada halledebiliyorsunuz. Herhangi bir uzmanlık falan da gerektirmiyor. Bir de bunun bence en cazip yanlarından bir tanesi piyasada bu işlemin yapılabileceği bazı cihazlar var. Her cihazda yapamıyorsunuz. Bu yazılım yapılabilecek tüm cihazları destekliyor. O bakımdan da çok avantajlı. Bir diğer avantajı da bence yıllardır bu tarz işlemleri yaptıkları için, hani bunlarda uzman bir firma oldukları için başarı şansı da çok yüksek. Hani eğer cihazınız burada desteklenen modellerdense yüzde yüz bu başarılı oluyor. Şimdi arkadaşlar biz yazılıma geçelim. Direkt olarak oradan da zaten bazı şeyler söyleyeceğim size. Şöyle aşağı doğru inerseniz de yazılımın diğer kullanılan modüllerini, hani özelliklerini falan görebilirsiniz. İndirimden de şuradan yararlanabilirsiniz. Ben elime geçtikçe de kodlar falan aşağıya koyuyorum. Hem yorumlarda hem de açıklamalar kısmında bunların linkini de oradaki indirim kodlarını vesaire de bulabiliyorsunuz. Şuradan ücretsiz indirmeyle indirip sizler de bu denemeyi yapabilirsiniz. Çünkü burada bir şeyden bahsedeceğim. Hani direkt satın almadan da bazı şeyleri deneyebiliyorsunuz. Buradan yüklememizi yapalım. Yükleme dilini falan değiştirmedim. Şimdi uygulamamızı çalıştırdım. Şimdi arkadaşlar arayüzümüz geldi. Burada bazı detaylar var. Onlardan bahsedeceğim. Bakın burada iCloud etkinleştirme kilidini kaldır var. Biz bunu kullanacağız. Ama burada farklı farklı modüller var. Ben zaten hepsinin videosunu çektim, kanalda var. Eğer bunlardan birisine ihtiyacınız olursa kanaldan açıp o videoyu izleyerek bunları da yapabilirsiniz. Şimdi bu uygulamanın şöyle bir olayı var. Daha doğrusu bu sorunun şöyle bir olayı var. Bu sorun her türlü cihazda çözülemiyor. Ama geniş bir aralıkta bu uygulama destek veriyor. Mesela buraya giriyorsunuz. Buraya cihazınızı bağlıyorsunuz. Bu uygulama şu anda arkadaşlar iPhone altı S'ten iPhone X'e kadar birçok modeli destekliyor. iOS sürümü olarak da iOS on ikiden başlıyor. iOS on altı nokta yedi nokta bire kadar birçok iOS sürümünde bunu kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi piyasada bu işlemin yapılabildiği her cihazın, her iOS sürümünün burada desteği var. Kontrol için de hiç etkinleştirme falan satın almadan direkt olarak buraya kadar gelebiliyorsunuz. Burada cihazınızı takıyorsunuz. Cihazınız uygun mu? Aktivasyonu yapılır mı? Yani etkinleştirme kilidi atlanır mı, atlanmaz mı? Size bunun bilgisini veriyor. Eğer atlanacaksa siz o zaman satın alıp işleminize devam edebilirsiniz. O da büyük bir avantaj sağlayacaktır. Şimdi biz devam edelim arkadaşlar. Mesela cihazınız bu aktivasyon işlemine uygun. Cihazı bağladınız, size zaten söyleyecek. Aktivasyon kilidini kaldırmaya başlayalım mı? Orada hemen start diyorsunuz, yani başla diyorsunuz. İşlemler başlıyor. Orada cihaz kendisi kurtarma moduna giriyor arkadaşlar. Eğer kendisi kurtarma moduna girmiyorsa da o zaman size referans olarak bazı bilgiler veriyor. İşte cihaz tipinize göre nasıl kurtarma moduna sokabilirsiniz bunun bilgisini veriyor. Siz de ona göre cihazınızı kurtarma moduna kendiniz elle almış oluyorsunuz. Yani manuel olarak alıyorsunuz ama otomatik olarak da kurtarma moduna alabiliyor.
Dediğim gibi eğer alamazsa da size o bilgiyi veriyor. Siz de ona bakarak zaten görsel olarak da gösteriyor, yazılı olarak da veriyor. O bilgilere göre kurtarma modunu alıyorsunuz. Kurtarma modunu aldıktan sonra zaten otomatik olarak cihazınıza jailbreak yapmaya başlıyor. Burada jailbreak işlemini de otomatik yapıyor. Eskiden hatırlayanlar vardır. Yöntemlerde jailbreak'i ayrı yapıyordun, sonra getirip bilgisayara tekrar takıyordun. Burada ayrı bir şekilde yapmak yok. Direkt olarak uygulama hepsini kendi başına yapıyor. Jailbreak yaptıktan sonra da arkadaşlar cihazı tekrar kapatıyorsunuz. Tekrar D F O moduna, kurtarma moduna alıyorsunuz. Ondan sonra da zaten jailbreak yapılmış cihaz üzerinden aktivasyon kilidini atlamaya başlıyor. İşlemler zaten çok fazla sürmüyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir de basit şeyler, hani gözünüz korkmasın. Eğer cihazınız destekliyorsa birkaç dakika içinde bu işlemlerin hepsini yapabilirsiniz. Bu aktivasyon kilidi atlandıktan sonra da yapmanız gereken tek şey cihazınızın normal kurulumunu yapmak. Yani fabrikadan geldiği haliyle kurulum yapıyorsunuz ya, o kurulumu yapıyorsunuz, sonra cihazınızı kullanmaya başlıyorsunuz. Sonra dikkat edin, cihazınızı resetlememeniz gerekiyor. Resetlerseniz bu işlemleri tekrar etmeniz gerekebilir. Ona dikkat edeceksiniz. Onun dışında herhangi dikkat edilecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün sizlerle birlikte iPhone, iPad, iPod gibi Apple cihazlarda iCloud aktivasyonu ya da iCloud etkinleştirme kilidi nasıl atlanır ondan bahsettik. İki tane yöntem söyledim. Bir tanesi resmi Apple'ın yöntemi, bir tanesi de yazılım kullanarak yapılan yöntem. Yazılımın yılbaşı indirimlerini de konuştuk. Oradan dediğim gibi yararlanabilirsiniz. Ben gerekli tüm linkleri de aşağı açıklamalar ve yorumlara ekleyeceğim. Oradan da kullanabilirsiniz. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İşlemler gözünüzü korkutmasın. Gayet basit. Eğer cihazınız destekleniyorsa gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.